Merhaba. Bugün sizlerle Pocket Fleet oynamaya devam edeceğiz. Yanımda Selim yok. Canım acayip Pocket Fleet videosu çekmek istedi. Ve bu videoda yenmemiz lazım. Çünkü izlediğiniz bütün videolarda yenemediğimizi apaçık göreceksiniz. Ve şu anda yenmek için uğraşıyorum. Bu oyunu oynamak isteyenler videonun açıklama kısmına baksınlar. Orada bir link görecekler, oraya gitsinler. Yani üstüne basıp gelip kaydolabilirsiniz oyuna. İndirmek yok, kurmak yok. İnternetten oynayabilirsiniz. Oyun hakiki Türk oyunudur. Yani yabancı mamancı yapmadım, merak etmeyin. Ve bayağı da oynayanı var. Ve ben de ölüyorum. Ya adam, ne yapıyorsun lan sen? Niye orada duruyorsun, bana yardıma gelsene. Adam işi çözmüş. Neyse, ben bizim gemiye bir geri döneyim. Of, o ne lan? Bizim gemiye saldırıyorlar. Ne yapın? Ne Maude bir de bu ismin neyse, yardıma gel. Ha, bu adam çok iyi oynuyor galiba. Ama ben vurdum, ben vurdum. Bir daha geliyor. Ne oluyor lan? Nobody yardım et. Nobody bana ben yardım et bana. Modi. Modi. Gülücü atayım geçeyim. Sanırım yenilmememiz lazım. Bu videoyu yenmek için çekiyorum, o kadar uğraştım hadi ama. Lütfen yenilin. Bir yenelim. Yenelim. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. Hayır, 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 acımadı ki. Aha, acımadı ki. Öl, öl. Öl hadi King Duran, ne yapıyorsun sen? Botlarla bile yeneceksin hadi. Yenelim. Evle evle. Bir yensek intihar edeceğim ama az kalmışsa yeneriz. Yenebiliriz. Haydi. Yenilmek istemiyorum. Her zaman yeniliyorum. Aa, milyonlarca bot giriyor bizim tarafa. Hadi Omnitronlar, uzaylıların gücünü gösterelim onlara. Ay arkadan bir şey geliyor. Öldüm. Ve yine insanoğulları savaşı yeniyor. Bu arada oynayacak kişiler lütfen Omnitron olursanız şu oluyor, fareyle gösteriyorum. Bu arada biz varız, Selim ben. Bizden olursunuz videoda. Bu arada oyunun adminiyle fotoğrafım çıkmış oyunda. Şans eseri tam yanından geçerken ben Facebook'a girip neydi oraya? Facebook'a girip neydi oraya? Arama yerine Pocket Fleet yazarsanız orada zaten olacak.
sayfası. Orada benim resmimi görürsünüz. Tabii benim yüzümü değil tabii, oyundaki şu oynattığım gemimi falan. Karakteri görürsünüz. Çıkmışım. Şans eseri. Gerçekten sevinçten öldüm. Aşağı böyle yorumlara yazdım. Bizim videoların linkini attım. Kafayı yedim. Yani bayağı bir mutlu oldum. Şuradan bir girebilirsin. Ya bir yenmemiz lazım kardeşim ama hep siz yeniyorsunuz ya. Bir yenelim. Bir yenelim. Kurban keseceğim. Kurban bayramı geçti. Hop. Şunu şöyle fareye bir çekeyim de. Şurada asal sayı mısın desin, isminde hayır yok oğlum senin. Asçal nereden? Sanırım 2'ye 2 falan. O tür bir şey. Adamlar durmadan dalıyor. Neyse Modi savunsun, ben saldırayım. Adam da önümden canlandı. Yıkacağız lan bu gemiyi. Yeneceğiz hadi. Hadi ama. Öl. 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 Hayır. Hayır. Ya. İnsaf. İnsaf yani, biraz insaf. Ay esneyesim geldi, biri nazar etmiş galiba. Neler saçmalıyorum. Ya niye bizden onlar 3 kişi ama ya. Bize bot verin lan. Ya adamlar milyonlarca saldırıyorlar. Ya yenmem lazım, kafayı yiyeceğim ya. Hep yeniliyoruz ya. Bu ne ya böyle, Allah Allah, yenmem lazım. Karşıda bir pro var, iki not var. Bende bir not var, bir pro var. Geber. Geber tüm geber öyle. Ne diyorum lan ben? Öl. Öl. No, Modi bir ne yapıyorsun? Modi. 2000 numarası neydi onun? Dur okuyacağım lan. Bu kaçmış? 2121. Okudum ya. Okudum. Gemiye gir. Ölmek istemiyorum. Bizim gemi güvenlidir. Ya ne oldu lan? Ne oldu lan? Öldün mü ha? Bizim <gasps> bu adam öldürür bizim gemiyi, yok eder. Ateş et benim gemiyi. Yes. <gasps> Yanıyorum. Gemi yanıyor. Öleceğim. Neyse. Çım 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 dal bakalım tüm gücümüzle. Ha, adam vuramadı. Hey, kaçırdım o. <laughs> Aa! Aa! Hayır. Yok edeceğim bunların gemilerini. Hayır, bilgisayarın fan şizofrene bağladı. Hayır. Öl. Öl. Aa! Ölmeyeceğim ben. Hayır, ölmem lazım. <laughs> Ölmem lazım. Aa, hayır. Hayır. Ölmeden asla. <laughs> Biz yeneceğiz hadi lan. 2 3 bir şey kalmış. Küçücük bir şeyler. Hadi.
Oo, güm. Son sürat. <gasps> Adam önümde patladı. Hey, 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 ilerleyemiyorum. Enerjimi bitirdi ha. Ya Pro'yu öldüreceğim, adımı değiştireceğim. Adımı değiştirmeyeceğim tabii ki. Onu yok etmezsem var ya, ölürüm lan. Öl. Öl. Yaşamayan bir şey nasıl öldüğünü. Yok ol. Patla. Geber. Yendik. Bu büyük. Kıyamet kopacak, yendik. Yendik. Yaşasın. Omnitron. Evet. Bunu öylesine çektim. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.